Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde yaşayan Mert Koçak, Giresun Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesini kazandı. Burada dört yıllık üniversite eğitimini tamamlayan Mert, mezun olur olmaz Giresun'da özel bir firmada işe başladı. İşe başladıktan iki ay sonra yirmi yedi Eylül iki bin on üç günü işten çıkıp evine doğru giderken Ali Ö idaresindeki ambulans içerisinde acil hasta olmamasına rağmen kırmızı ışıkta geçerek yüz elli kilometre süratle Mert Koçak'ın içinde bulunduğu otomobile çarptı. Kaza sonrası ağır yaralanan Mert Koçak, Giresun Profesör Doktor İlhan Özdemir Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Yaklaşık iki ay Giresun'da hastanede komada kalan Mert, daha sonra Adana Çukurova Üniversitesi Balcalı Hastanesi'ne getirildi. Burada da altı ay tedavisi süren Mert, konuşma kabiliyetini kaybetmiş, kafatasının bir bölümü alınmış ve vücudunda hiçbir uzvu işlem görmeyecek halde yatağa mahkum biri olarak uyandı. dokuz yıldır konuşamayan, hareket edemeyen, yatağa mahkum şekilde hayatını sürdüren Mert Koçak'ın annesi Asuman Koçak, oğluna bebek gibi bakıyor. Mert'in şu anki sağlık durumundan daha iyi bir noktaya gelebilmesi için kök hücre tedavisi gerektiğini belirten Asuman Koçak, bu tedavinin yurt dışında ve İstanbul'da özel bir hastanede yapıldığını, yaklaşık dört yüz bin lira tedavi masrafı çıktığını, ancak maddi durumunun elverişsiz olması sebebiyle Mert'i tedavi ettiremediğini belirterek Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca'dan yardım istiyor. Artık çocuğumun bakımına yetişemiyorum diyen Asuman Koçak, Mert iki bin on üç yılında yüz on iki ambulansının kırmızı ışık ihlali yaparak çarpıp kaza yapması sonucu yatağa mahkum kaldı. dokuz yıldır hiçbir uzvunu kullanamıyor. Mert'in durumunu fizik tedaviyle çözemiyorum. Sayın Bakanım Fahrettin Koca'dan yardımlarını bekliyorum ifadesini kullandı.
iki bin on üç tarihinde e, Mert trafik kazası sonucu yüz on iki ambulansıyla kırmızı ışıkta e, ihlal sonucu yatağa bağımlı kaldı. E, dokuz yıldır e, hiçbir uzvunu kullanamıyor. E, dokuz yıldır hiçbir uzvunu kullanamıyor. Eli de benim, ayağı da benim, yemesi de, içmesi de, her şeyle ben ilgileniyorum. Bir anne olarak benim buna gücüm yetmiyor.